İpek ne yapıyorsun? Oyuncaklarını buraya koymuşsun. Ne yapıyor oyuncakların?
Konuşturuyorum.
Aa, onları konuşturup oynuyor musun? Kim bunlar söyle bana. Kim bunlar?
İsmini bu panda, bu tavşan, bu da
Bu tavşan. Bu da portakal mı?
portakal adam.
Evet, portakal adam.
Ayaklarına bak.
Ayakları da çok şirin ya.
Ama bu kız mı erkek mi?
Bu kız galiba, çünkü burasında bak ne var?
He.
Toka var. Hem de yeşil bir toka. Bakayım. Yanakları da pembe pembe. Çok güzel değil mi İpek?
Evet.
Onu konuşturalım. Aa, onların hepsi kuruluyor değil mi? Bu oyuncaklar çok güzel. Bu kurmalı oyuncakları ben çok seviyorum İpek ya.
Ben de çok.
Evet, harika.
Ee, döndürdü.
Hani?
Bu bozuk, bu bozuk.
Bozuk mu?
Ben bu bozuk.
Bakabilir miyim? Ha, bozukmuş, zıplamıyor. Ben niye zıplamıyorum? Ben niye zıplamıyorum? Ben niye zıplamıyorum? Zıplat beni, zıplat, zıplat, zıplat beni İpek. İpek zıplat beni.
Bak.
İpek zıplat beni.
Ee,
Zıplat beni diyor ya. Oo, panda çok iyi ya. Teşekkürler İpek. İpek teşekkürler. Beni kurdun bak. Kendime geldim İpek. İpek. Nasıl konuşuyor ya İpek? Kendime geldim diyor. Teşekkür ediyor sana. Bunu da koyalım buraya.
ya bu çok sert.
Bakabilir miyim?
Bu şu
Aa, buna, buna sen ne demiştin? Tavşan mıydı bu? Aa evet, tavşan.
tavşan.
Hem de elinde havucu var.
Bu tilki gibi, tilki mi?
Bak dişlerini görüyor musun? Ben tavşanım, tavşan, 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 tavşan. İpek kur beni, İpek kur beni, İpek kur beni.
Tamam.
Havucumu yiyeceğim, havucumu yiyeceğim, havucumu yiyeceğim ya. Havucumu yiyeceğim, havucumu yiyeceğim, havucumu yiyeceğim, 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 havucumu yiyeceğim.
Tamam. Ee, dur dur. Ay dur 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 dur.
Havucumu yiyeceğim diyor. Kur çabuk onu.
Biraz
Sert mi? Sen yaparsın onu ya.
evet çalışmıyor.
O da portakal gibi takılıyor galiba. Portakal adam gibi mi takılıyor mu? Takılıyor ya. Portakal adam gibi takılıyor bu ya.
Oh.
Aa, yap İpek, hadi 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 hadi. Az kaldı. Yap İpek, yap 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 yap. Bekliyorum seni, bekliyorum bekliyorum.
Ben
Atacağım kendimi aşağıya. Atacağım aşağıya.
Aa, aa hayır hayır.
Atacağım atacağım. Hadi ne atacağım aşağıya kendimi.
Hayır. Ah.
Ya kendimi aşağıya atacağım. Kendimi aşağı atacağım diyor. Atma atma atma. Atma tavşan atma. Koy onu oraya güzel.
Yakaladım.
Onları koy oraya güzel.
Al bak yiyor.
Hadi koy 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 koy.
E niye bu Tepki vermiyor.
Tepki vermiyor. Niye? Ne bileyim, anlamadım ben. Tepki vermesi lazım.
Bak ah.
Aa, ayakları oynuyor. Oh be, ayaklarımı oynattın, ayaklarımı oynattın. Oho. Hadi koy beni yerime koy lütfen, lütfen hadi beni koy yerime.
Bak. Al ye.
Koy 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 koy. Tamam. Ah. Arkadaşımı düşürdün. Beni niye düşürdün yok? Panda diyor ki beni niye düşürdün? Tamam panda düşürme. Beni düşürmeyin ya, beni düşürmeyin.
Özür dilerim.
Tamam tamam. Ah yine düştü. Neyse. Onlar orada dursun.
Özür dilerim panda.
Tamam. Onları öp. Koy onları oraya.
Ama ya baba benim çok uykum geldi ya.
E tamam o zaman oyuncaklarını da yatır.
Hadi.
Hadi yatın. Yanında mı yatırıyorsun?
Evet.
Tamam.
Bu nazar değmesin diye yanına iki tane şey aldım.
Aldın mı? İyi, onları da al hadi bakalım.
Nazar boncuğu.
Nazar boncuklarından yanında yatsın onlar da.
Bir tane buna, bir tane bana. Hadi bak, iyi geceler.
Ee, ne oldu?
Baba ya ben rahatsız oldum. Gözlerime ışık geliyor ya.
E, tamam oldu. Ne yapacağım peki?
En iyisi ben bunu alayım.
Ne yaptın İpek? Nazar boncuklu kız oldun. Gözleri nazar boncuklu kız. Nazar boncuklu kız.
Evet.
Böyle ışık gelmiyor mu gözlerine?
Hayır.
Gelmiyor. Gerçekten mi?
Evet.
Güzel fikir. Bence de çok güzel görünüyorsun. Ben seni böyle bundan sonra kendine gösteririm, tamam mı?
Hı hı.
Gider bakarsın. Çok değişik görünüyorsun, biliyor musun?
Nasıl bir anne?
Bilmiyorum, böyle mavi mavi değişik oldu. O İpek, sana iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler İpek.
İyi geceler.